Nişasta, şeker ve suyla yapılan geleneksel bir tatlı çeşidi.
Bunu bilemezsem çok kötü olur.
Niye ya?
Kızarlar yani, tatlı sonuçta çok severiz hepimiz.
Ya bunu zaten hiç yediniz mi acaba yani?
Nişasta, şeker. Harf alayım.
Harf aldık. P.
P.
Böyle çok yorgunken böyle koltuğa nokta nokta gibi yığılma deriz.
Harf alayım. Ne acaba?
Harf verelim de ondan sonra yığılırız. T. Alın alın.
Pasta.
Yani koltuğa pasta gibi mi yığıldım ben?
Harfler uyuyor ama.
Ama değil. Böyle sıcaktan beynim nokta nokta oldu ya deriz.
Günlük hayatta yediğimiz bir şey mi acaba? Ben mi hiç yemedim?
Hayır. Yani belki de yememişsinizdir canım.
Honta.
Yani basit bir tatlı çeşidi. O yüzden pek yani karşılaşsanız zaten bilirdiniz. Nasıl ipucu vereyim ya? Bunu meyveyle de yapıyorlarmış.
Dilimin ucunda.
Pelte.
Pelte. Hayatta bilemezdim.